Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlere internette görüp satın aldığım bu oyun konsolunu tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz üzere cihaz Nintendo Switch'e benziyor. Nintendo Switch'in Lite versiyonuna benziyor tasarım olarak. Kutusunu görüyorsunuz. Cihazımız farklı ROM'lara destek veriyor. Bu şekilde güzel bir ürün. Şimdi kutusunu açalım. Ne gibi özellikler var onlara bir bakalım. Cihazımız 3.5 inçlik bir ekrana sahip. Şöyle kutusunu açalım. Kutu içerisine bakalım beraber. İçerisinden bir tane mini USB şarj kablosu çıkıyor. Bir tane de kulaklık var. İçerisine müzik yüklemek istersek buradan dinleyebiliriz. Bir tane de kullanma kılavuzu var. Ve cihazımızın kendisi çıkıyor. Ben siyah olan versiyonunu tercih ettim. Benim aldığım zaman sepetteki fiyatı yaklaşık 700 lira bir rakamdı. Zaten biraz daha aşağı düştü fiyatı. Bu şekilde aldığım ürünü. Burada kontrolcülerini görüyorsunuz. Select, Start. Burada 3D docker'ları var. Yukarıda da diğer tuşlarını görüyorsunuz. Ses açma, kapama. Burada şarj girişini görüyorsunuz. Burada da hafıza kartı. Burada da kulaklık girişini görüyorsunuz. Buradan da cihazı açıp kapatıyoruz. Hafıza kartı demişken ona bakalım. Cihazın içerisinde 8 GB'lık bir hafıza kartı var. Oyunlar ve uygulamalar bunun içine yüklü hale geliyor. Bu olmadan cihaz işe yaramıyor. Yani çalışmıyor, öyle söyleyeyim. Menüsüne falan giremiyorsunuz. Şimdi cihazımızı açalım. Bu şekilde bir karşılama ekranı ile geliyor. Şu an kartı da okuduğunu gösteriyor bize. Burada ayarlar, kayıt, takvim, resim göstericimiz, hesap makinesi, dosya sistemi demiş, e-book, müzik, videos. Burada da oyunlarımız var. Video desteğine öncelikle bakalım. Buradan A'dan seçiyoruz. Tekrar basalım. Burada iki tane test videosu koymuşlar. Bir tanesi açıp bakalım. Nasıl oynattığını görelim.
Buradan sesini açıp kapatabiliyoruz. Cihazın görüntüsü bu şekilde. Buradan da geri çıkıyoruz. Buradan da ekran aydınlık ayarımız var. Geri çıkalım. Güç koruma, dil. Burada Türkçe seçeneği var ama Türkçeyi ben beğenmediğim için onu yapmadım. Türkçe çevirisi çok iyi değil. Şimdi oyunlara bakalım sırasıyla. Kutusunun üzerinde de belirtildiği gibi SFC, MD, NES, MAME, GBA ve GBC ROM'ları önceden yüklenmiş. Biz bu microSD kartı kullanarak oyunları ekleyip değiştirebiliriz. İnternette bununla ilgili bazı siteler var. Videonun açıklamalar kısmına bunları ekleyeceğim. Buradan da bilgi edinebilirsiniz oyunlarla alakalı. Burada en çok bildiğimiz NES oyunları ve MAME oyunları var. Önce MAME'ye girelim. Burada oyun dosya isimleri farklı yazılmış. Bazen deneme yanılma yoluyla bulabiliyoruz. Burada bir Capcom'a bakalım. Ne varmış bakalım içerisinde. Restart diyor. Restart'a bastığımızda oyunu açmış oluyor. Çeviriyle alakalı problemler var. Select muhtemelen jeton attıracaktır bize. Evet. Start'tan da oyuna girebiliriz. Evet. Evet, Kaptan Komando oyunuymuş bu. Atari salonlarında bilinen, çok oynanan oyunlardan bir tanesi. Şöyle bir bakalım tuşlar nasıl çalışıyor. Yön tuşumuz güzel. Buradaki tuş da aynı şekilde kullanabiliriz. Vuruş, zıplama. Zaten iki tane tuşu var. Buradaki tuş ne işe yarıyor onu da bakalım. Bu tuşta zıplama ve vuruş tuşu veya özel hareketi yaptırıyor. Yani buradaki tuşun işlevini bu da görüyor. Evet. Cihaz güzel. Yani gerçekten iyi. Diğer oyunlara da bakalım. Evet.
Evet, güzel hareketler yapabiliyoruz. Evet. Cihazın kontrolleri fena değil. Yani fiyatını göze aldığımızda cihaz bana gayet güzel geldi. Ekranda yansıma vesaire de yok. Gayet başarılı. Evet, ben oyunu burada keseyim yoksa bırakamayacağım. Diğer oyunlara bakalım sırasıyla. Oyundan çıkmak için de daha doğrusu şöyle anlatayım. Oyunu kaydetmek için Select ve Start'a geri basıyoruz. Oyundan çıkıyoruz. Burada Save var. Ona basalım. Tekrar bastığımızda burada oyunu kaydetmiş oluyor. Çıkalım oyundan. Oyundan çıktık. Tekrar girelim. Buradan Load Progress, Load Progress yazıyor. Buna basalım. Evet, gördüğünüz gibi oyun kaldığı yerden devam ediyordu. Devam ediyor. Yani zamanda biz oynarken böyle imkanlarımız yoktu tabi. Bu şekilde oyuna kaldığımız yerden devam edebiliyoruz. Şimdi çıkalım, diğer oyunlara bakalım sırasıyla. Oyundan çıkmak için Select ve Start'ı aynı anda basmamız gerekiyor. İlk aldığımda ben de bunun nasıl olduğunu anlayamamıştım. O şekildeymiş. Burada oyunun içerisindeyken sesi açıp kapatamıyoruz. Oyundan çıkmamız gerekiyor. Bunun için öyle bir sıkıntısı var. Cihazın bataryasına da değinelim. Bataryası ne kadar olduğuna dair bilgi verilmemiş. Bataryası değiştirilemiyor gördüğüm kadarıyla ama burada vidaları söküp eğer ihtiyaç olması durumunda bir şekilde bu değiştirilebilir diye düşünüyorum.
Cihazın teknik özelliklerini aliexpress.com'dan bakabilirsiniz. Aşağıya linkini bırakacağım. Cihaz orada da satılıyor. Kutu üzerinde yazmayan özellikler ve ayrıntılı bilgiler burada yazmakta. Burada batarya kapasitesini bilmediğimi söylemiştim. Buradaki fotoğraflarda göründüğü üzere batarya kapasitesinin 1200 amper olduğu belirtilmiş. Cihazın ekran çözünürlüğü de 800 x 480 piksel.
Buradaki L ve R tuşu da herhangi bir özellik atanmamış. Bunu da menüden, ayarlardan atayabiliriz eğer ihtiyaç olursa. Şimdi Dino demiş. Dino'yu biliyorsunuzdur. Cadillac dinozor olması lazım. Ona da bakalım.
Cadillac Dinozor oyunda Atari salonlarında çok oynadığımız oyunlardan bir tanesiydi. Bilenler bilir. Bilmeyenler de bu oyunları öğrensinler istiyorum. Bunlar çok güzel oyunlar. Bu tür cihazların artısı da şu. Reklam yok yani hiçbir şekilde. Ve çok uygun fiyatlara böyle bir fiyata sahip, böyle bir cihaza sahip olmak bence güzel yani. Mustafa'yı seçtik. Ne oynardık bunlarla ya? Final Fight, Final Fight'a bakalım. Evet. Evet. Bunu da biliyorsunuzdur. Klasik Atari Salon oyunlarının en bilinenlerinden bir tanesi Final Fight. Bütün Atari salonunu cebimize sığdırmış bulunuyoruz yani. Alt ayağı yiyoruz. Kanalımda daha önce belki izlediğiniz mi bilmiyorum. Bu oyunları ben eski cep telefonlarında yüklemiştim. Onu bir kontrolcü vasıtasıyla oynuyordum. Onu da linkini bırakırım, isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ama böyle bir cihazla oynamak daha zevkli geliyor. Şimdi başka bir oyuna geçelim. King of the Fighters var bakalım. King of the Fighters'ın bir sürü serisi var. Evet, yaklaşık 4-5 tane versiyonu var. 98 açalım. Merak ediyorsanız sorayım. Street Fighter da vardır muhtemelen. Burada sadece oyun çeşitli açısından problem olabilir. Onu da dediğim gibi microSD karta yükleme yoluyla bu oyunlara sahip olabiliriz. Jeton atalım tekrardan. Rastgele seçelim adamlarımızı.
Kontrolcülere alışmak biraz zor. Muhtemelen bu dövüş oyunları için bu L ve R tuşlarına da vuruş atamak gerekiyor. Özellikle Street Fighter için biliyorsunuzdur, belki bilmeyenler için söyleyeyim. 3 tane yumruk ve 3 tane tekme tuşu vardır bu oyunda. Dövüş oyunlarında ekseriyetle böyledir. Bu L'ye ve R'ye de tuş atamamız gerekecek. Ya da bu cihaza ayrıca bir kol bağlanabiliyor mu acaba, onu bilmiyorum. Onu bir araştıralım. Belki daha güzel deneyim sunar iki kişiyle. Dayağı yiyeceğiz herhalde. Şu dayağı yiyelim. Doyamıyorum bunu oynamaya. Yaş gelmiş 43'ü, hala bunlarla oynuyoruz. Evet. Şimdi çıkalım. Street Fighter'a bir bakalım. Mega Man var. Metal Slug var. Metal Slug'da bakalım hangisi var bakalım. Metal Slug 5, 1, 2. Evet. Bütün versiyonlarını koymuşlar galiba. Gördüğüm kadarıyla. Bir tanesini açalım. Kimi seçelim? Bunu seçelim. Seçtik. Yani bütün döneminin ne kadar güzel oyunu varsa hepsini cihazın içerisine koymuşlar yani. Bu cihazı alıp da beğenmeyecek olan yoktur diye tahmin ediyorum. Oyunlarda yavaşlama vesaire de yok gördüğüm kadarıyla. Şimdiye kadar açtığım oyunlarda. Çok güzel ya, gerçekten güzel. Siz bu videoyu izlediğinizde fiyat değişmiş olabilir. Ben aldığımda dediğim gibi çok uygun fiyata satılıyordu. Eğer satıştaysa linkini koyarım. Oradan da bakabilirsiniz. Tabii al tavsiyesi vermiyorum ama bu tip cihazları sevenler için güzel bir cihaz yapmışlar. Ben buna oynamaya doyamıyorum. Bunları tekrar söylüyorum ama.
Bu oyunda hafif biraz yavaşlama var gibi sanki. O da çok önemli değil. Oynamaya engel olacak gibi değil. Güzel. Gerçekten güzel. Bundan da çıkalım. Şimdi Street Fighter'a bir bakalım. Street Fighter'a bakalım. SF2 Sideki var. Sideki futbol biliyorum. SF2 hangi SF2 alacağız acaba bakalım. SF2 SF2 ilkini tıklayalım bakalım. Evet. Bu jeton sesini bile çok seviyorum. Yani siz seviyor musunuz bilmiyorum ama. 8 adamlı versiyonu geldi. Biliyorsunuzdur bunda 12 adamlı versiyon, diğer Mr. Bison açık olduğu versiyon da var. O da muhtemelen içindedir. Bakalım. Aduket çekebilecek miyiz? Evet, çektik. Evet. Evet, dediğim gibi büyük tekme yok. Küçük tekme var. Tap tap duruket çekebilecek miyiz? Hayır, yapamıyoruz. Evet, aldık. Evet, aldık. Evet. Gerçi bu oyunlarda hiç iyi değildim. Maksimum 3 adam veya da 4 adam geçebilirdim. 5. adam bizi döverdi bu oyunda. Zaten oynamaya oynamayı unutmuşuz. Atamıyoruz, atamıyoruz. Bunlarla hareket yapmak bayağı zor. Joystick'i iyi dedim ama dövüş oyunları için biraz pratik yapmamız gerekiyor. Şimdi bundan da çıkalım. Başka size ne gösterebilirim buradan bakıyorum. Bir tane de futbol açalım. Sideki. Sideki güzel miydi acaba bakalım. Bir açalım. Evet, rastgele bir takım seçiyoruz. Evet, bakalım.
Evet, şut hangisi acaba? Evet. Evet. Evet, bası tutunca şut atıyormuş ama gol atamadık. Atacaktı kapı. Evet. Bu da bu kadar yetsin. Çünkü vakit çabuk geçiyor. Evet. Güzel oyunmuş. Unutmuşuz biz bunlarla oynamaya. Pasmış bu. Aa, şut çekmiyor, evet. Ay, kaleciye bak. Atamadık bir golü. Neyse, çıkıyorum artık. Evet, şöyle geri çıkalım. Evet, cihaz gördüğünüz gibi çok güzel. Gerçekten güzel. Bütün oyunları oynama imkanım yok ama şurada menüden baktığım kadarıyla Atari salonlarında gelmiş geçmiş bütün oyunları yüklemişler gibi gözüküyor. Bunların bazılarını da kısa kesitler halinde video ekleyeyim. Oradan bakarsınız artık. Videoyu izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Beğenip abone olursanız sevinirim. Hepinize iyi günler dilerim.